Bugün ilk durağımız Yunanistan. Atina'daki üniversitelerde okuyan Batı Trakyalı öğrenciler iftar yemeğinde buluştu. Genç Akademisyenler Topluluğu Derneği'nin ev sahipliği yaptığı iftarda yemekleri öğrenciler kendi imkanlarıyla hazırladı. Ramazan ayını ailelerinden uzakta geçiren öğrencilerin aklında ise Batı Trakya'daki Ramazan gelenekleri vardı.
Atina'da okuyan Batı Trakyalı öğrenciler bir Ramazan'ı daha ailelerinden uzakta geçirmek zorunda. İskeçe, Gümülcine, Dedeağaç ve civar köylerden gelerek başkentteki üniversitelerde okuyan gençler evlerinden yüzlerce kilometre uzaklıkta Ramazan coşkusunu yaşatmaya çalışıyorlar. Atina'daki üniversitelerde okuyan Batı Trakyalı öğrenciler Genç Akademisyenler Derneği'ndeki iftar yemeğinde bir araya geldiler. Kendi imkanlarıyla bir iftar yemeği düzenleyen öğrenciler Atina'daki Genç Akademisyenler Topluluğu'nun derneğinde buluştu. Birlikte iftar açmanın heyecanını yaşadı. İftar saatini beklerken dışarıda yapılan sohbetler Batı Trakya'daki Ramazan sohbetlerini hatırlatıyordu. İftar saati geldiğinde ise herkes yerini alıyor ve kendi hazırladıkları yemekler ile oruçlar açılıyor. Her ne kadar annelerinin hazırladığı iftar yemekleri kadar enfes olmasa da onlar için önemli olan uzaklarda da olsa Ramazan coşkusunu yaşatabilmek. Genç öğrencilerin akıllarında ise hep Ketenlik'te, Şahin'de ve Batı Trakya'nın diğer Müslüman köylerinde okunan ezanlar, birlikte yapılan iftarlar ve kılınan teravihler var.
Ailemizden uzakta Atina'da bir iftar düzenledik. Her ne kadar ailemizle birlikte olmasak da Ramazan coşkusunu yaşatmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Ezan sesi duymuyoruz, camimiz yok Atina'da. Böyle kendi aramızda arkadaşlarla işte bir iftar düzenliyoruz.
Batı Trakya'da olmadığı gibi de Atina'da biraz zor. Muhtemel cami falan ezan sesi yok. Burada arkadaşlarla toplandık. Bir iftar kendi alanımızda bir miktar toplayıp bir iftar düzenledik. Biraz zor oluyor. Yukarıdaki gibi kolay değil Batı Trakya'daki gibi.
İftar sonrası bu güzel tablonun bozulmaması için dualar ediliyor.